Can herkese selamlar. Yine Instagram'da ve YouTube'da iki tarafta da canlı yayındayım. Hediyeleri, mucizeleri, katkıları nelerdir? Bu akşam yine bir Jean ADRİENNE arınma seansı yapacağız. Karmik bir temizlik yapacağız hepimize. Hediye olsun, katkı olsun. Her yaptığımız çalışmanın ayrı bir katkısı vardır canlar. Bizler dönüşüm yolculuğundayız. Bu yolculuk hep devam ediyor, hiç bitmiyor. Ve her yaptığımız çalışmayla biraz daha dönüşüyoruz, biraz daha dönüşüyoruz. Kendimize dönüyoruz. Aslında yerde, gökte, her yerde olan, içimizde olan o Yaradan'la bağlantımızı daha da arttırmaya, aslında kendi tozumuzu almaya çalışıyoruz. Onun sesini duyamamamıza neden olan birçok engel kayıtlarımız oluyor. Üzerimize çalışan bir sürü olumsuz etkiler olabiliyor. Ee, onunla bağlantıya geçebilmenin yöntemlerinden biridir bu. Tek yöntem değildir. Ama bir yöntem de nedir? Üzerimizdeki olumsuz etkileri arındırabilmektir. E, tozumuzu almaktır, temizlemektir. E, bu da yolculuklardan, yollardan bir tanesidir. Bu yollarda, bu yolculuklarda bize aracı olan, bize vesile olan, katkı olan bir sürü araçlarımız var. Özünde hiçbir araca ihtiyacımız var mı? Yok. Çekil aradan, aksın yaradan diyoruz işte. Bunun için neler mümkün? Ee, ama eğer ki aradan kendimizi çekemiyorsak, eğer ki zihin bıdır bıdır konuşuyorsa, eğer ki üzerimizde olumsuz etkiler çalışıyorsa, eğer ki karma üzerimde yoğun bir şekilde e, aktif oluyorsa, ataların etkisi üzerimde varsa, geçmiş yaşam kayıtlarının etkileri varsa, çocukluk travmaları halen daha bende çalışıyorsa, kolektiften aldığım bakış açıları, korkular, endişeler, kaygılar varsa, yaşıyorsunuz değil mi? Durup dururken enerjimiz düşüyor, durup dururken canımız sıkılıyor, bu kime ait diyoruz ya. O kadar çok birbirimize bağlıyız ki her şeyi algılıyoruz, sonsuz varlıklarız. Bizler sonsuz varlıklarız. Bizler Yaradan'ın mucizeleriyiz. Bizler Yaradan'ın biricikleriyiz. Artık bunu alıp kabul edebilmemiz için neler mümkün? İşte böyle bir yolculuktayız canlar. Ve bu yolculukta da e, bu farkındalığa açılmamız için e, çok güzel araçlar var, çok güzel öğretiler var. Benim bütün yaşamım bu öğretiler ve araçlar. Benim bütün yaşamım bu kendi yolculuğumla beraber sizinle olan paylaşımlarım. Bunlardan biri de Jean ADRİENNE arınma seansları, Jean ADRİENNE arınma sistemi. İşte bunun yarın akşam eğitimine başlayacağız. Çok keyif alıyorum bu eğitimi vermekten, semineri vermekten. Hepsinden çok keyif alıyorum. Keyif almadığım hiçbir semineri vermiyorum zaten. Çünkü o zaman bu size de akmaz, bu kimseye de katkı olmaz. Ee, yarın akşam başlayacağız. on dokuz yirmi yirmi bir Ekim'de üç akşam birlikte olacağız. Çarşamba, Perşembe, Cuma Türkiye saatleri yedi buçuk ile on iki arasında. Ne yapacağız? Jean ADRİENNE arınma sistemini size öğreteceğim. Ee, o işte kanallıkla açığa çıkmış olan bir kitapçık var. Birazdan ben o kitabı önüme açarak e, oradan sorular sorarak bizim şu an alanımızda çalışan ve arındırılması gereken ne varsa onları bir bir bulacağız. E, ondan sonra bulduklarımızı arınma teknikleriyle arındıracağız. Siz de üç akşamda, işte ilk iki akşamda kitabın içeriğini anlatıyorum. Üçüncü akşamda da artık hem kendinize hem de tüm dünyaya seans yapabilecek hale kolaylıkla, neşeyle, ihtişamla geleceksiniz. Çok şükür. E, amacımız bu.
Bunu öğrendiğimizde neler yapabiliyoruz? Değersizliğimize seans açabiliyoruz. Astrolojik haritalarımızda astrologlara selamlar. Ee, her canlı yayınımda veya her eğitimde mutlaka olur. Astrolojik haritalarımıza J A S açabiliyoruz. J A S dediğimiz Jean Adrienne arınma sisteminin kısaltılmışı. Haritalarımızda gördüğümüz olumsuzluklara veya görülen olumsuz noktalara J A S açabiliyoruz. Yetersizliğimize J A S açabiliyoruz. Jean Adrienne arınma seansı açabiliyoruz. Parayla ilgili blokajlarımıza, ilişki, zayıflama, kilo alma, neyse yaşamımızda her takıldığımız, takıldığımız her konuya biz bu seansı yapabiliyoruz. İşin güzel yanı bu. Bizim için hazırlanmış olan zaten dosyalar var. Bizim için hazırlanmış olan maddeler var. Bizim yapmamız gereken teslimiyete geçerek, e, Yaradan'ın benim irademle değil senin iradenle olsun diyerek, neyse halım çıksın falım diyerek, e, seansı açmak. Açtığımızda da kuantum alan açılıyor zaten bize ve üzerimize çalışan, alanımızda çalışan ne varsa bir, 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 bir özellikle bireysel seans yaptığınızda nokta atışı olarak açığa çıkıyor ve bunları da daha sonra o seansın içeriğinde kolaylıkla temizleyebiliyoruz. Bunun için neler mümkün? Çok şükür güzel mesajlarınızı görüyorum bu arada. Bundan daha iyi nasıl olur? Birazdan seansa başlayacağız. Bilginiz olsun. Yorumlarınıza da bakıyorum böyle. Onun haricinde de bu cumartesi pazar, pazartesi akşamı da, cumartesi pazar iki tam gün, pazartesi akşamı da heyecanla beklediğiniz ThetaHealing temel seviye var. Ee, onda da birlikte olacağız. Haftaya cumartesi yirmi dokuz Ekim'de Access Bars'ta beraberiz. Pazar günü de İstanbul'da, otuz Ekim pazar günü de İstanbul'da inşallah birlikte olacağız Bars'la beraber. Ee, yani bu hafta sonunun da hafta içinde önümüzdeki haftanın da enerjileri çok yoğun. Hepimize katkı olsun inşallah. Bir de tabii tatil bitti. Artık tekrar geliyoruz. Toparlanıyoruz. Ee, bunu da yaşıyoruz. Tekrar biraz daha böyle bir kendimize dönme, odaklanma sürecindeyiz. Çok şükür. Onun haricinde yeni projelerimiz. Eren'cim selamlar. Bebudi yazılım, <laughs> Kare Film. Herkese selamlar. Yeni projeler yoğun bir şekilde devam ediyor. Mobil aplikasyonumuz geliyor. Kasım ayında inşallah çıkacak. Hey sen bir mucizesin. Mobil aplika-, mobil aplikasyonumuz da hem Android hem de iOS üzerinden yedi yirmi dört artık kaçarınız yok, kurtulamayacaksınız. yedi yirmi dört birlikte olacağız. Mobil aplikasyon üzerinden size günün şükürleri, his yüklemeleri, soruları, videolu falan gelecek. Niyetler koyacaksınız, niyet çarkımız olacak. Günün numerolojik olarak enerjisinin yorumu gelecek. Hadi bugün diyeceğiz sekiz günü. Parayla ilgili bir şeyler yap. <laughs> Önerilerimiz olacak.
Ondan sonra e, podcast'imiz olacak. Günlük olarak enerjinizi temizleyebileceğiniz, e, frekansınızı yükseltebileceğiniz, hatta dilerseniz onun videolu hali de olacak. E, içeriğimiz çok dolu. E, zamanla da bakalım bunu göreceğiz. Kullanımımıza göre de inşallah muhteşem şeyler yapacağız. yedi yirmi dört mobil aplikasyon üzerinden sizinle birlikte olmamız için neler mümkün? Amaç birbirimizle bağlantıda olmak, amaç birbirimizi ittirmek, kaktırmak. Hadi sen mucizesin, kendine gel bakalım. Hadi bugün enerjini bir temizle, kendine dön, bir şükürlerini yap şöyle. Niyet et e, diye birbirimize daha çok bağlantıda olmak. Bunun için hepimiz adına neler mümkün? Mobil aplikasyondan sonra da artık kitabımızı, Hey Sen Bir Mucizesin kitabımızı çıkarma sürecini önümüze alacağız. Bakalım onu da en katkı olacak şekilde, en katkı olacak zamanda çıkması için neler mümkün? Bundan daha iyi nasıl olur? Filiz Hanım demiş, paraya hepimizin ihtiyacı var demiş. Paranın bize her yönden gelmesi için neler mümkün diyelim. Birkaç dakika sonra seansa başlayacağız canlar, bilginiz olsun. Jean ADRİENNE arınma seansı yapacağız. Diyeceğiz ki neyse halımız çıksın falımız. Yaradanım bizim irademizde değil senin iradenle olsun. Ee, arkamdaki sembol birlik bilincinin sembolü. O birliğin e, bütün yaşamımızda aktif olması için neler mümkün? Tüm yayınlarım her zaman kayıt oluyor. Instagram'a da YouTube'a da hiç merak etmeyin. Kayıttan da izlediğinizde aynı enerji aktif oluyor. Dün akşam muhteşem bir seans yaptık, Jean ADRİENNE seansı. Ee, bugün işte paylaşımda bize bulunup dün akşamki seansı kayıttan yaptım, muhteşemdi diyen de bir sürü katılımcımız oluyor. Çok şükür. Bundan daha iyi nasıl olur? Hepimiz birbirimize aracıyız, vesileyiz. Çok şükür. Hadi bakalım başlayalım mı seansımıza? Çünkü sizden sonra benim yirmi sekizinci Online Mucize Resetleme Workshop'um var. Bu akşam, salı akşamları workshop akşamı. Her salı çalışıyoruz. dört hafta muhteşem şeyler yapıyoruz. Bu akşam onlarla da daha da derinleşeceğiz. Geçen hafta başladık yolculuğumuzda. Çok şükür. Şimdi o zaman e, lütfen artık yorum yazmayı bırakalım. Bir seansımıza odaklanalım ki seanstan alabileceğimiz en çok katkıyı alalım. E, temel bilgiler vereyim. Yapacağımız seansın adı Jean ADRİENNE e, arınma seansı. Neyse halımız çıksın falımız diyerek, yani şu an kendi bizim üzerimizde çalışan, alanımızda çalışan ve bize hizmet etmeyen, arındırılması gereken ne varsa, neyi ne kadar temizlemeye hazırsak onların dönüşmesi ve çözülmesine niyet edeceğiz. Önce bir teslimiyete geçeceğiz. Sonra ben kas testiyle maddeler bulacağım. Bulduğum her maddede size üç kere tıklayacağım. Üç kere tık dediğimde herhangi bir e, elimizin herhangi bir parmağıyla e, iki kaşınızın ortasına üç kere tıklayacaksınız. Bu teyit demek, bu bağlantıda olmak demek.
Ondan sonra e, böyle böyle sonra arınmalara geldiğimizde de neleri nasıl arındırmamız gerekiyorsa sistem bizi, seans bizi yönlendirecek. Seans bizden bize konuşur. Her zaman için nokta atışıdır. Grup seansında da hepimizin ortak kuantum alanını yansıtır ve onun üzerinde arınmalar yaparız. E, böyle bir sistemdir. Bakalım. Diyorum ki neyse halımız çıksın falımız. Vitamin içiyorum sormuşsunuz. Nilgün Hanımcığım selamlar. <laughs> Seyhan Hanım demiş dün akşam çok duygusaldı. Çok şükür katkı olsun. Hadi bakalım. O zaman gözlerimizi kapattık. Bedenimizin ön tarafında, omurgamızın ön tarafında bizim ilahi tanrısal hattımız var. Oraya odaklanın ve sağda solda her yerde olan bütün potansiyellerinizi, ruh parçalarınızı oraya çekelim. Bunu düşünmeniz yeterli. Omurganızın ön tarafına odaklanmanız yeterli. Derin bir nefes. Oh. Teslimiyete niyet edin. Teslime niyet edin. Ya biz her şeyi zihnimizle, aklımızla çözmeye çalışıyoruz da çözebiliyor muyuz? Çözemiyoruz. O zaman bırakalım. Diyelim ki Yaradan'ım, benim irademle değil, senin iradenle olsun. Teslim olmaya niyet ediyorum, teslim oluyorum. Ve şu anda benim alanımda ve üzerimde çalışan, arındırılması gereken ne varsa onların kolaylıkla, neşeyle, ihtişamla arındırılmasına hemen önümü açıyorum. Şimdi teker teker sorular sorarak ilerleyeceğim. Bakalım. Teslimiyette miyiz? Evet. Üç kere tık. Bu çalışmayı yapmaya izin var mı? Evet. Üç kere tık. Eğer izin gelmezse yapmıyoruz. Üç kere tık. İşlem dosyasına başlıyorum. Evet. Üç kere tık. Hangi dosya? yedi. Yani tabu. Tabu dosyasıyla başlıyoruz. Hangi çeyrek? Hangi satır? Bakıyorum. Taciz hakkında konuşmaya, anlatmaya izinli değil. Üç kere tık. Başka işlem dosyası var mı? Evet. Hangi dosya? İki. Beden dosyası. Üç kere tık. Bir takıntı taşıyıcı kap içerisinde tutuluyor. Üç kere tık. Şu an bunları sadece buluyoruz, tıklıyoruz. Buluyoruz, tıklıyoruz. Biz zaten ifşa dönüşüm demektir, çözülüm demektir. Daha sonra da arınmalarda ne, ne arındırmamız için neler yapmamız gerekiyorsa zaten bize yaptıracak. Üç kere tık.
Yadsıma dosyası. Bir duygunun yadsınması. Üç kere tık. Reddetme dosyası. Üç kere tık. Kişinin bedenini reddetmesi. Üç kere tık. Bununla ilgili işlem yapacağız. Bu bir şekil dosyası çünkü. Bazı bilinçaltı kayıtları şekiller ve semboller üzerinden kayıt oluyor. Lütfen aura alanınızın dışında bir harf, rakam, sembol veya şekil görün. Ne olduğunun önemi yok. O size gelir zaten. Geleni alın, kabul edin. Ve o reddettiğimiz harf, rakam, sembol, şekil her neyse o bizim bedenimiz işte. Uuu, çok iyi geldi. Onu aura alanınızda bütünleştirin. Alanınızda bütünleştiğine tanık olun. O sembolü. Uhu, harikasınız. Çok iyi algılıyorsunuz vallahi ve süper bir bağlantıdayız. Üç kere tık. Yeni gelenler geldiği yerden devam edebilirler. Bitimde kayıttan izleyebilirler. Üç kere tık. Serbest bırakma dosyası. Üç kere tık. Bir etkiyi, bu etkiyi serbest bırakmaya yardımcı olmak üzere bir meleğin çağrılması gerekiyor. Gerekiyor. Üç kere tık. Burada bir işlem var. Bakalım. Soracağız. Arındıralım mı? Evet. Üç kere tık. Bedeninizde ve bedeninizde veya aura alanınızda yine bu bir şekil dosyası. Bir harf, rakam, sembol, sayı görün veya hissedin veya size gösterilir. Görmeseniz de olur, izin verin. Şimdi bunu bir melek alsın, alanınızdan çeksin, çıkarsın, serbest bıraksın. Yüksek benlik boyutunda olur bütün Jean Adrienne seansları. Üç kere tık. Başka işlem dosyası var mı? Hayır. Kaynağa geldik şimdi. Sorunumuzun, yani şu an niyet ettiğimiz konularla ilgili kaynak demek, köken demek. Üç kere tık. Harikasınız bu arada. Teslimiyette kalın. Ölüm perdesi, yardım veya kapanış isteyen bir kişi veya ruh. Üç kere tık.
Ek açıklamalarına bakacağız kaynağına her zaman. Bir ruh veya bir kişi yardım veya kapanış istiyor. Bunu elde etmek için danışanın yaşamına dokunuyor. Bunun geçiş yapmış bir ruh mu olduğunu yoksa ayrılmayı düşünen, ki bu bilinç düzeyinde olmak zorunda değildir. Yani kişi farkında da olmayabilir bunun. Ruh düzeyinde geçiş yapmaya zaten karar vermiş olan, yaşayan bir kişi mi olduğunu görmek için sorgulama yapabilirsiniz. Ama fark etmez. Her iki durumda da danışanın yardımcı olmak üzere seçilmiş olduğu bitmemiş bir iş vardır. Bu birçoğunuza dokundu. Olgudaki maddeler bunun tam olarak kim olduğunu bulmakta size ve danışana yardım edebilir. Ancak bilmek zorunlu değildir. Yalnızca protokolü takip edin. Hangi arınma maddeleri istenirse onları yapın, kusursuz olacaktır. Sistem bizi muhteşem bir şekilde yönlendirir canlar. Bir kere tık. Peki olguya geldik. Olgu bizim travmalarımız. Sevdiklerine bakamama durumu, ailenin tehlikeye düştüğünü algılama. Üç kere tık. Başarısızlık, yıkım, fakirleşme. Üç kere tık. Kalp kırıklığı. Bunlar hepimizin ortak alanı. Üç kere tık. Ölümle sonuçlanan doğal afet veya kaza. Kaza geldi, doğal afet değil. Üç kere tık. Ruh tepkisine geldik. Ruhumuz nasıl tepki vermiş? Olgu bir başkasıyla veya başkalarıyla ilişkide olabilme yeteneğimizi bozmuş. Üç kere tık. E şimdi bulduk, açığa çıkardık. Bulduk, açığa çıkardık. Tıkladık, teyit ettik, bağlantıya geçtik, açığa çıkardık, ifşa, harfleri değiştir, şifa. Üç kere tık dediğimiz herhangi bir elinizin herhangi bir parmağıyla iki kaşınızın ortasına üç kere tıkladınız. Peki şimdi geldik arınmalara. Üç kere tık. Çakralarının açılıp dengelenmesini talep et. Hangisi olduğunu bulmak için sorgula. Bence tüm çakralarımız için yapalım. Hepimizin ortak alanında. Kimden talep ediyoruz? Tabii ki Yaradan'dan talep ediyoruz. Gözlerimiz kapalı ve Yaradan'dan bütün çakralarımızın açılıp dengelenmesini en iyi, en yüce şekilde talep ediyoruz. Ve bütün çakralarımız kök çakra kökümüzde, etrafında, kökün etrafında dönüyor. Açılıyor ve dengeleniyor. Onun bir üstünde cinsel çakramız, yaratıcılık çakramız. Onun bir üstü solar plexus aktif oluyor. Kalp çakramız, boğaz çakramız, üçüncü göz çakramız ve taç çakramız gittikçe auramız daha da derinleşiyor ve genişliyor ve aktif oluyor ve dengeleniyor. Üç kere tık.
Başka arınma var mı? Evet. Yaradan'dan bedeninde ve alanında bulunan ıslak kara halat veya kurtçukları kaldırmasını talep et. Kimden talep et diyor? Yaradan'dan. Üç kere tık. Gözlerimiz kapalı ve Yaradan'dan. Bunlar üzerimizdeki temizlenmesi gereken olumsuz etkiler. Bedenimizde ve alanımızda bulunan ıslak, ıslak kara halat ve kurtçukları en iyi en yüce şekilde kaldırmasını talep ediyoruz. Ve şahit oluyoruz ya, tanık oluyoruz. Bizim yapabileceğimiz sadece bu. Talep ettik, oldu bildik. Üç kere tık. Başka arınma var mı? Evet. Üç kere tık. Bir şekilde etkilenene veya yere kapanma gibi bir his duyana kadar diz çökerek teşekkürle teslimiyete geç. Lütfen bunu yapıyorsunuz. Dizlerimizin üzerine çökelim. Yaradan'a teşekkür edelim. Kutsayalım. Kutsama teşekkür demek, hediye demek. Her şey için teşekkür edelim. Teşekkürle ve şükürle teslimiyete geçelim. Farkındalığa bunu getirelim. Ve dilediğiniz zaman da yere kapanın o diz çökmenin üzerine. O bilinçle, o teslimiyetle. Çünkü şu an bu gerekiyor. Bu seansta bu gerekiyor. Bunu hatırlamamız gerekiyor. Harikasınız. Teşekkür ederiz. Üç kere tık. Çözülüm oldu mu? Evet. Üç kere tık. İşleme süresi var mı? Hayır. Üç kere tık. Devam seansı var mı? Hayır. Üç kere tık. Ev ödevi var mı? Hayır. Üç kere tık. Kutsama var mı? Evet. Kutsamalar hediyeler. Bakalım bu seansın hediyeleri nelerdir? Her zaman kaydediyoruz yayınımızı, merak etmeyin. Diğerlerinden onay alma ihtiyacını bırakarak kendi içsel vizyonunla hareket edebilme cesareti, otonomi, bağımsızlık. Bunlar bize yüklenenler. Üç kere tık. Bir savaşçı olma, kendi çıkarını koruma. Üç kere tık. Kalbinin buyruğunu izleme cesareti. Üç kere tık.
Duyarlılığın yükselmesi. Üç kere tık. Hadi şimdi teşekkürle ve duayla kapanışımızı yapalım. Diyelim ki Yaradanım, sonsuz şükürler ve teşekkürler olsun. Taç çakranız açılsın, Yaradan'ın nuru bütün hücrelerinize aksın. Tüm referans noktalarımız ve ızgaralarımız güncellensin, manyetiklerimiz arındırılsın ve bu çalışmanın bizim evrimsel sürecimiz ne kadar izin veriyorsa, ne derecede izin veriyorsa o derecede bize yüklenmesi en iyi, en yüce şekilde duamızdır, talebimizdir. Teşekkür ederiz. Oldu, oldu, oldu. Üç kere tık. Herkese katkı olsun. Sevdik mi? Güzeldi gene enerji. Bütün olay o niyet etmek. Niyetler amelleri şekillendirir. Niyet edip temiz enerjiyle teslimiyette kalmak. Çok şükür. Bundan daha iyi nasıl olur? Harika algılıyorsunuz enerjiyi. Sonsuz varlıklar. Yaradan'ın mucizeleriyiz. Çok şükür. Yaradan'ım sana şükürler olsun. Bundan daha iyi nasıl olur? Teşekkür ederiz. Oldu, oldu, oldu. O zaman hepinizin varlığına şükran. Yarın akşam başlıyoruz. on dokuz, yirmi, yirmi bir Ekim üç akşam bunu öğretiyorum ben. Jean ADRİENNE Arınma Sistemi birinci aşama güçlendirme semineri. Hocam ben bunu yaşamıma katmak istiyorum. Kendime ve herkese, diğerlerine de katkı olayım. Seanslar yapacak duruma geleyim diyorsanız bu üç akşama katılabilirsiniz. Ekibime ulaşın sıfır sekiz yüz elli üç yüz yedi yetmiş dokuz yetmiş dokuza akademimize. Onun haricinde cumartesi günü ThetaHealing Basic temel seviye var. Ona başlıyoruz. Cumartesi, pazar, pazartesi. Hediyeleri nelerdir? Haftaya cumartesi yirmi dokuz Ekim'i heyecanla bekliyorum. O muhteşem enerjiyle İzmir'de buluşacağız. Bars'ta, Ontur Otel'de, pazar günü de Kavacık Park'ın Radisson Otel'de, İstanbul'da inşallah. Bunun için neler mümkün? Almanya lütfen geliyorum artık. Neler mümkün? Açtık enerjiyi. üç Aralık Mannheim, dört Aralık Köln. Bu canlı yayınlarda hep böyle ilan ediyorum ki çok enteresan yerlerde, enteresan zamanlardan ancak duyup son dakika geliyorsunuz. Hediyeleri nelerdir diyelim. Çok şükür. Varlığınıza şükran. Katkı olsun. Hepimize mucizeler aksın. Kitap daha çıkmadı. Çıktığında tüm dünyayı duyuracağız. Önce mobil aplikasyon Kasım'da Hey Sen Bir Mucizesin. Hemen arkasından da kitabın çıkması için tuşa basacağız. Mucizevi Yayın Evi'nden inşallah en katkı şekilde Türkiye'nin ilk interaktif kişisel gelişim kitabı içinde muhteşem meditasyonlarla hazırlanıyor. Neler mümkün. Görüşmek üzere canlar. Katkı olsun, mucizeler aksın. Hayırlı akşamlar herkese.